Mehmet Tezkan, yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki, Halk T V nokta com nokta tr. Erdoğan'a başkaldırı ve büyük ihanet. Dün başladığım konuya devam etmeyi planlamıştım ama gazetecilik bu, ne yaparsınız? Sıcak konu daha az sıcak konuyu kovar. Büyüklerimiz böyle öğretti. Merkez Bankası'nın bu ay faiz indirimi yapmayarak frene basması, Cumhurbaşkanı'nın faizi indirerek enflasyonu düşürme teorisini çöpe atılması anlamına geliyor. Çok önemli. Ülkeyi allak bullak eden teorinin çökmesi demek. İflas. Müsaadenizle bugün köşeyi bu sıcak konuya ayırdım. A K P'nin oy oranı yüzde otuzun altına düştü mü düşmedi mi meselesine pazartesi devam ederiz. Güne dönelim. Görünen o ki Merkez Bankası Başkanı pes etti. Çünkü Yeni Şafak yazarı iken faiz indirildikçe enflasyonun aynı oranda ineceğini savunuyordu. Erdoğan'ın fikirlerini destekliyordu. Bu sayede Merkez Bankası Başkanı oldu. Hedefi faizi tek hanelere indirerek enflasyonu da yüzde onun altına çekmekti. Piyasaya baltayla girdi. Eylül ayında faiz indirmeye başladı. Ekim ayı oldu. Piyasa yapmayın etmeyin, bu ayı pas geçin, sözümüz havada kalmasın diyorsanız hiç olmazsa elli baz puan indirin diye yalvardı. Sen misin öyle diyen, Merkez Bankası, daha doğrusu kendilerini uzman zanneden ama emirle iş yapan para kurulu üyeleri baltayı piyasanın göbeğine vurdu. Faizi iki puan indirdi. İktisat diliyle iki yüz baz puan. Dolar infilak edince enflasyon uçtu. Domatesin fiyatı bile ikiye katlandı. Ne alaka diyeceksiniz? Kısaca izah edeyim. Üretici malını yurt dışına dolarla satıyor. Parasını dolarla nakit alıyor. Aynı ürünü aynı fiyatla iç piyasa satarsa parasını senetle üç ay sonra alıyor. üç ay sonra dolar kuru ne olur belli değil. En iyisi ver yabancıya, al euroyu doları. Bir parantez açayım. Halk T V'de beraber zevkle program yaptığımız Seda ve İbrahim'le birlikte aylardır bu meseleyi gündeme getiriyor, konuşuyor, tartışıyoruz. İbrahim yaş sebzeyi kastederek ihracata dayalı fakirleştiğimizi savunuyor. Haklı çıktı. Bu konuda daha kapsamlı makaleler yazmasını bekliyorum. Parantezi kapattım. Gelelim Aralık ayına. İktidarın dönüm noktası dediği güne. yirmi Aralık gecesi kamu bankalarının birbirlerine dolar satarak kuru düşürdükleri iddia ediliyor. Meseleye uyanan veya tüyo alıp devreye girenler de vardır tabii. O gece ne olup bittiği, doların üç dört saatte on sekiz liradan on bir liraya nasıl indiği günün birinde ortaya çıkacak. Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolarının kimlere gittiği gibi yirmi Aralık gecesi yedi milyar doların da nasıl buharlaştığını er geç öğreneceğiz. Bu gök kubbede hiçbir şey gizli kalmaz. yirmi Aralık gecesi çok önemli ama bence on dört Aralık daha önemli. Bana göre büyük operasyonun başlangıç tarihi. Niye mi? Merkez Bankası faizi daha da aşağı indirirse dolar kurunun dört beş puan artacağını bildiği halde, kur artışı nedeniyle benzin, mazot, elektrik, doğalgaz fiyatlarının anormal artacağını bildiği halde, Maliyet artışı nedeniyle enflasyonun ikiye katlanacağını bildiği halde faizi yüz baz puan indirdi. Doları on sekiz buçuk liraya, euroyu yirmi liraya çıkardı. Neden? Tarihi soru bu. altı gün sonra hükümet kamu bankaları üzerinden operasyon yaparak doları on bir liraya çekti. Kim faydalandı? Şakır şakır dolar satan halkımız değil. Maliye Bakanı'na göre küçük yatırımcı büyük zarar gördü. O halde kâr eden kim? Sorum açık ve net. Aralık ayında enflasyonun geçici olduğunu söyleyerek faiz indiren Merkez Bankası Para Kurulu bu ay dün enflasyonun kalıcı olduğunu ima ederek neden faizi indirmedi? Neden? Hani faiz inince enflasyon da inerdi? Hani faizi indirmek nasın gereğiydi? Ne oldu? O zaman geriye bakıp sormak gerekir. Aralık ayında şartlar aynı iken neden faizi yüzde on beşten yüzde on dörde indirdiniz? Şu anda yüzde on dört diye bir faiz oranı var mı? yüzde on dörtlük faiz oranı Merkez Bankası'nın bankalara peşkeş çekme parası oldu. Özür dilerim ama on dört Aralık günü piyasaya kafa tutup faizi indirip kuru yükselterek birilerine bilerek veya bilmeyerek hizmet ettiniz. Operasyon yirmi Aralık akşamı olmadı, on dört Aralık günü oldu. Para Kurulu üyeleri marifetiyle. Bu işin soruşturulması gerekir. Soruşturması gereken kurum kim? MASAK. Sayın Para Kurulu üyeleri, faizi paldır küldür indirdiniz, kuru zıplattınız. Son yirmi yılın en büyük zamlarının yapılmasına vesile oldunuz. Sayenizde dolar yedi sekiz liralardan on üç lira elli kuruşa çıktı. Benzin doları geçti. İçiniz rahat mı? Evinize gittiğinizde eşinizle aynı yatağa girip sarıldığınızda, çocuğunuzu öptüğünüzde sayenizde açlıktan inim inim inleyen insanlar aklınıza geliyor mu? Rüyanıza giriyor mu? Yoksa canları cehenneme ben keyfime bakarım mı diyorsunuz? Merkez Bankası Başkanı, size de soruyorum. İçiniz rahat mı? Faizi Eylül ve Ekim ayında indirmediğinize kızmıyorum. Biliyorum sarayın talimatıyla yaptınız. Hani şu faiz sebep, enflasyon sonuç turu inadını gerçekleştirmek için. Kasım ayında neden indirdiniz? Hele hele Aralık ayında döviz kurunun patlayacağını bildiğiniz halde neden faizle oynadınız? O gün yaptığınız doğruysa bugün neden faizi indirmediniz? Şahap Bey, yoksa siz de artık faizi indirerek enflasyonun düşmeyeceğini mi gördünüz? Eğer böyleyse yaptığınız saraya ihanet. Nasıl inkar demek? Piyasa şartları falan demeyin. Eylül ayından beri piyasa şartlarına kafa tutarak anamızı bellediniz. Enflasyonu yüzde on altılardan yüzde otuz altılara çıkardınız. Belki de bu ay yüzde elliyi aşacak sayenizde. Bu ay faizi indirmemeniz istifa mektubu gibi. Ayrıca Erdoğan'a başkaldırı ve ihanet. Çünkü yıllardır savunduğu faiz sebeptir, enflasyon sonuç teorisi para kurulunun onayıyla resmen çöpe atıldı. Diyeceksiniz ki daha önce de denenmişti ama bu sefer bedelini halk ödüyor. Hem de en ağır şekilde. Mehmet Tezkan.